Evet, anne evinde ilk gün kahvaltısı arkadaşlar. Herkese selamlar dostlar. Bugün Ankara'da tam ikinci günümüz ve biz hazırlandık. Yine çarşıya çıkacağız. Annemle beraber gideceğiz çarşıya. Bizim erkekler de işte berbere falan gidecekler.
Merhaba dostlar.
Kardeşimle kavuştuk. Önümüzdeki hafta zaten tekrardan Sivas'a geçeceğiz. Bizim göçebe hayatı e, bu şekilde geçiyor. Öyle ara ara açıyorum Ankara'da. Bunu da böyle bir video hani tek şeklinde yapmaya çalışacağım ama bakalım neler çıkacak ortaya. Ee, şimdi biz çıkıyoruz dediğim gibi çarşıya. Ee, çarşıda açmaya çalışırım. Evet, çarşıdayız arkadaşlar. Yastık kılıfı gördüm salon için. Yastıklarıma hemen tabii ki alıyorum. Çok hoşuma gitti. E, nereye kaybettin? Ha, elinde miydi? Pardon. <laughs> Tamam, bir bu, bir diğeri. Bir tane daha beğenmemiz lazım. Şöyle benim salon yeşilli ya. Bunda da turuncular var ya. Bunlar böyle renkli. Oo. Aslında şunun yeşillisi olsaydı şu da güzel olurmuştu ha. Ama turuncu. Canım. Ha, o da değişik, güzel. Hmm. Ama şu ne bu? Burada şey var bak. Ay tatlım. Ay. Evet dostlar, biz az önce çarşıdan eve geldik. Ee, çarşıda çok fazla çekemedim. Çünkü <laughs> aşırı aşırı sıcaktı. Ve gerçekten sıcaktan kavruluyoruz Ankara'da. İki gündür buradayız ve inanılmaz bir sıcak var Ankara'da arkadaşlar. Ya bu zamana kadar doğma büyüme Ankara'dayım.
yirmi beş yirmi altı sene burada yaşadım biliyorsunuz. Ama bu kadar sıcağı ilk defa görüyorum. O da bize denk geldi. Neyse, çarşıdan ufak bir alışveriş yaptık. Kısaca böyle onları göstereyim dedim. Neler aldım. Şimdi pazar günü arkadaşımın nikahı var. Ona böyle bir topuklu ayakkabım yoktu. Daha doğrusu Hollanda'dan getirmeyi unuttum. O yüzden böyle bir topuklu ayakkabı aldım arkadaşlar. Üzerine tunik gömlek giyeceğim. Altına pantolon, altına işte bu. Bir de şal aldım. Onu da gösteririm. Birinci şeyimiz buydu. Şimdi bizim burada Kokoş diye bir yer var arkadaşlar. Züccaciyeci ve yine iki katlı bir yer. Ve çok güzel şeyler var. Oradan böyle üç tane yastık kılıfı aldım. Birincisi bu. Salonuma aldım. İkincisi bu. Ve diğeri de bu. İki tane bundan aldım. Bir tane de bundan aldım böyle. Yani toplamda üç tane büyük, iki tane küçük var benim salonda. Koltuğun üzerinde. O yüzden üç tane büyük bunları alayım dedim. Yastık kılıfları bu şekilde. Şöyle sunumluk yağlı kağıtları oluyor ya. Onlardan aldım arkadaşlar. İki tane böyle sunumluk kağıtlarından aldım. Biliyorsunuz sunum severiz. <laughs> Bir de şöyle bir metal tahta aldım arkadaşlar. Çelik kesme tahtası aldım. Bunlar daha sağlıklı diyorlar biliyorsunuz. Son zamanlarda popülerleşti bayağı. Ben de görünce alayım dedim. Şimdi fiyatları da böyle söylemem gerekirse hani Türkiye'nin fiyatları nasıl falan diye merak edenler olursa eğer. Bunu mesela dört yüz T L'ye aldım. Şunların tanesi ellişer T L idi. Şu yastık kılıflarının tanesi de yüzer T L idi arkadaşlar. Şunu da bin dört yüz T L'ye aldım. Yani para su gibi akıp gidiyor yani anlayacağınız dostlar. Hollanda'dan hiç şal getirmedim arkadaşlar. Buradan alacağım diye. İki tane şöyle yazma aldım. Bir tanesi siyah. Şunlar yazma olması lazım. Bir tanesi siyah, bir tanesi de böyle bej rengi. Bunları annem aldı bana hediye olarak. Ben de kendime pazar günü için nikahta takmalık bir şal aldım. Şöyle uzun, güzel bir şal. Malı falan çok güzel. Bir tane de böyle kare eşarp aldım. Yine bu da dışarı çıkarken takmak için aldım bunu da. Yani iki tane yazma, iki tane de eşarp almış oldum. Biri şal, biri eşarp. Annem yine bir <laughs> hediye daha aldı. Zaten dünden beri babamla ikisi bizi hediyelere boğup duruyorlar. Bugün de şunları aldı. Ha bir de eşarpçıdan şey dikişsiz bone aldım arkadaşlar. Topuzlu. Silikonluymuş, kaymaz dedi abla. Bakalım, umarım öyledir. Neyse, annem şöyle bir hediye aldı.
Ee, şu Paşa Bahçe'nin şöyle kaselerinden, çerezliklerinden aldı arkadaşlar. İki paket aldım. Yani sekizli almış olduk. Zaten mutfak dolabında da fazla yer olmadığı için sekizli gayet ideal. on ikili alsam yer bulamazdım yani. Düşünün. Evet. Ha, pardon. Bir de burada vardı aldıklarım. Şöyle eşime iki tane rahat rahat giysin diye değişik değişik şort aldım. Geçen de siyah şort almıştım. Böyle o değişikti, düzdü. Bu böyle kare kare. İki tane ona şort aldım böyle. Bir de kendime burada giymelik bir lacivert pantolon aldım. Lacivert pantolonum hiç yoktu burada. Bir de şöyle evde giymelik siyah bir penye pantolon aldım. Bugün Aspava'ya gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, meşhur Yıldız Aspava'dayız. İkramlar geldi. Şimdi siparişlerimizi verdik, bekliyoruz.
Aynen vallahi karnım şişti. İkramları yedik zaten önden. Şişirmeyecek.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden üç Ağustos ve bugün en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Aslı'nın nikahı var. Şimdi gelin çıkarması var. Ona geldik annemle beraber.
Aslı Yılmaz, kendi isteğinizle, kendi özgür iradenizle, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Muhammed Bora ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Muhammed Bora, kendi isteğinizle, kendi özgür iradenizle, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Aslı Yılmaz'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, sizler de duydunuz, şahitlik ediyor musunuz? Şahitleri duyduk, yazılı evraklar tamam. Ben de Yeni Mahalle Belediye Başkanı Sayın Fethi Yaşar'ın şahsıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Herkese selamlar dostlar. Biz arkadaşımın nikahından geldik az önce. Nikahta çok fazla böyle çekemedim. Çünkü hani çok fazla bir şey olmadı. Ve bazı anlarda da anın tadını çıkartabilmek adına çekim yapmadım açıkçası. Arkadaşımın sadece nikahı oldu bugün. Hani kına, düğün vesaire olmadı. Oraya gittik geldik. İnşallah çok mutlu olsunlar. Çok güzel olmuştu gerçekten. Hani Aslı nasıl bir gelin olur diye kafamızda canlandırsak ancak bu kadar olabilirdi. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel olmuştu. Bir ömür boyu mutlu olsunlar inşallah. Biz şimdi eşim ve kardeşimle beraber bir Natavega'ya gideceğiz, A V M'ye. Bir son kez dolanalım dedik. Çünkü Ankara'daki macera yarın sona eriyor. Yarın Sivas'a gidiyoruz arkadaşlar. Köye geçiyoruz artık. Bir buçuk iki hafta kadar da orada kalacağız. Ve daha sonrasında da Hollanda'ya gideceğiz. Şimdi çıkıyoruz. Aa, ne güzelmiş şunlar. Soytarı trigger. <laughs> Korktu. Çektiğim anladı galiba.
Tuz mağarası diyor. Evet arkadaşlar, biz A V M'den eve döndük. Bir şey almadık öyle A V M'den biz. Kardeşim bir tişört aldı. Şimdi valizleri koymaya başladık. <laughs> Çünkü yarın Sivas yolcusuyuz. Köye gidiyoruz yarın. Ee, hem de kardeşimin şeylerini koymaya başladık. Kardeşim hiç marka bağımlısı değildir bu arada arkadaşlar. Kesinlikle. Şey olmasın yani. Onu yanlış tanımayın <laughs> kesinlikle. Kesinlikle. Marka bağımlısı değildir benim kardeşim kesinlikle. <laughs> Eskiden bu dolap benim dolabımdı. Şimdi Yiğit konmuş tabii ki. Evet arkadaşlar, bugün Ankara'dan ayrılma vakti. Valizlerimizi ayarladık. Birazdan yola çıkacağız. Arkadaşlar, Ankara'nın son gününden herkese selamlar. Biz Ankara'dan bugün Sivas'a gidiyoruz. Köye geçiyoruz artık. Eşimin köyüne gidiyoruz. Yani daha doğrusu zaten biz aynı yerdeyiz. İkimiz de Sivaslıyız. O yüzden yani ben de her sene gidiyordum. Ee, bu sene de tabii ki gideceğiz tekrardan. Şimdi Köye geçeceğiz buradan. Ankara vlogum da bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir videomu. Bir sonraki video artık Sivas'tan çektiğim videolar olur. Ve daha sonra da zaten dönüş yoluna geçeceğiz. Tam iki haftamız kaldı Hollanda'ya dönmek için. Öpüyorum sizleri. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.